Merhaba sevgili öğrenciler. Ömer Hoca'yla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere fiil çatısı konusunu anlatacağım. Fiil çatısında da öznesine göre fiil çatıları, nesnesine göre fiil çatıları. Ancak derse başlamadan önce bir öğrencime teşekkür etmek istiyorum. Siz burada görmüyorsunuz. Buradan e, kağıda doğru vuran bir softbox ışığı var. Bunu öğrencimden Abdülsamet yapmış. Kendisine buradan teşekkür etmek istiyorum. Sevgili öğrenciler, fiil çatısı konumuz e, yüklemin özne ve nesne ile olan ilişkisini anlatıyor. E, ve çatı özelliği sevgili öğrenciler sadece yüklemi fiil olan cümlelerde aranan bir özellik. Yüklemi isim olan cümlelerde çatı özelliği aramıyoruz. Zaten konumuzun adı da fiil çatısı, yani yüklemi fiil olan e, cümlelerde olan bir özellik. Şöyle bir e, denklem kurarsak sevgili öğrenciler, yüklemin özne ve nesne ile olan ilişkisini anlatıyor değil mi? Bak burada çatı oluşuyor, ev çatısı gibi. Yüklemin özne ve nesne ile olan ilişkisi. Bakalım, onu görünce çok sevindim dediğimizde yüklemimiz hangisi sevgili öğrenciler? Sevindim. Yüklem. Bu nedir? Bu sevinmek fiil olan bir kelimedir. Yani yüklemi fiildir. Bana aldığı çiçek, çiçek kırmızıydı dediğimizde, bakın kırmızıydı yüklemimiz. Peki kırmızıydı kelimesi nedir? İsim olan bir kelimedir. Sevgili öğrenciler, yüklemi fiil olan bir cümlede çatı özelliği aranırken yüklemi isim olan bir cümlede çatı özelliği aramıyoruz. Nesnesine göre fiil çatıları sevgili öğrenciler, nesne alabilen fiiller geçişlidir. Nesne alamayan fiiller geçişsizdir. Çok basit. Bir cümledeki yüklem fiil ise ve nesne alabiliyorsa geçişli, nesne alamıyorsa geçişsizdir. İstediğin dosyaları getirdim. Bakın getirdim, yüklem. Kim getirdi? Getiren kim? Ben. Ben neyi getirdim? İstediğin dosyaları. Bakın ne var burada belirtili? Nesne var. Nesne alabildiği için bu fiilimiz nedir? Ee, etken, e, e, geçişli bir fiildir. Geçişli bir fiildir. Sessizce dışarıya çıktı. Çıktı yüklem. Çıkan kim? O çıktı. O ne çıktı? O neyi çıktı? O kimi çıktı sorularına cevap vermiyor. Ve bu yüklemimiz, fiil olan yüklemimiz nesne almıyor. Nesne alamadığı için de geçişsiz bir fiil. Geçişsiz bir fiil. Tabi sevgili öğrenciler, her zaman cümle şeklinde verilmeyebilir yüklemler. Ya da burada olduğu gibi bazen nesneyi cümle içerisinde alamayabilir. Kendisi nesne alabildiği halde cümle içerisinde nesne olmayabilir. Bu durumda bizim yardımımıza onu kelimesi yetişiyor sevgili öğrenciler. Eğer ki bir fiil onu kelimesini alabiliyorsa geçişli, alamıyorsa geçişsizdir. Bakalım, onu oturdu. Alabildi mi? Onu oturdu. Alamadı. Alamadıysa geçişsiz değil mi? Geçişsiz. Onu yıkadı.
Onu yıkadı, aldı değil mi? Bakın nedir bu da? Geçişlidir. Diğerleri de aynı şekilde. Diyelim ki onu okudu, değil mi? Ne oluyor? Geçişli oluyor. İşte mesela onu baktı, alamadığı için geçişsiz oluyor. Onu tamir etti. Bakın alabildiği için onu kelimesini nesne alabile, alabilecek nitelikteki bir fiil burada var. O zaman geçişlidir. Onu kabul etti, değil mi? Kabul etti. Nesne alabildiği için de geçişlidir. Sevgili öğrenciler, onu kelimesini alamıyorsa bir fiilimiz geçişlidir. Alabiliyor, geçişsizdir. Alabiliyorsa geçişlidir, alamıyorsa geçişsizdir. Ben istediğin dosyaları getirdim cümlesinde diyelim ki fiilimiz sadece getirdim olsaydı, bakın ne alabiliyor? Onu getirdim. Bakın onu kelimesini alabildiği için bu fiilimiz geçişli bir fiildir. Sevgili öğrenciler, bir de öznesine göre fiil çatılarını inceleyelim. Sevgili öğrenciler, işi yapan gerçek bir özne varsa, cümle içerisinde işi yapan gerçek bir özne varsa bu fiilimiz etken bir fiildir. Annem çamaşırları yıkadı. Bakın yıkadı yüklem, yıkayan kim? Annem, değil mi? Bu özne gerçekten özne yıkama işini, değil mi? Annem yıkama işini gerçekleştirdiği için bu fiilimiz etken bir fiildir. Öğrenciler tek tek sıraya girdi. Girdi yüklem. Giren kim? Öğrenciler. Bu da öznemiz. Bakın sıraya girme işini kim gerçekleştiriyor sevgili öğrenciler? Öğrenciler gerçekleştiriyor. Öğrenciler bu işi gerçekleştirdiği için, yani gerçek bir öznemiz olduğu için etken bir fiildir bu. Fırından birka- birkaç ekmek aldı. Aldı yüklem. Alan kim? O. Bazen gizli özne olabilir. Bir cümlede gerçek şey açık özne ya da gizli özne olması önemli değil. Gizli özne cümledeki eylemi gerçekleştiriyorsa etken bir eylemdir bu. Mesela o aldı. Alma işini kim gerçekleştirdi? Gizli özne olan o gerçekleştirdiği için bu da etken bir fiil. Lambayı söndürmeyi unutmuşuz. Unutmuşsunuz. Unutmuşsunuz yüklem. Kim? Unutan kim? Onlar, değil mi? Şey pardon, siz unutmuşsunuz, değil mi? Bu unutma işini gerçekten gerçekleştiren siz öznesi böyle olduğu için de bu etken bir eylem. Bir de edilgen fiilimiz var sevgili öğrenciler. İşi yapan gerçek bir öznenin bulunmadığı fiillerdir. Az önceki etken fiilde ne vardı? İşi yapan gerçek bir özne vardı. Burada ise işi gerçekleştiren gerçek bir özne yok. Sevgili öğrenciler, edilgen fiiller mutlaka L ya da N eklerinden biriyle yapılır. Yani etken bir fiil kök ya da gövdesine L ya da N getirilerek edilgen fiile dönüştürülür. Bakın, babam arabayı yıkadı. Yıkadı yüklem. Yıkayan kim?
Babam özne. Babam yıkama içini, işini gerçekleştiren kişi değil mi? Gerçekten bu işi yapan kişi. O zaman bu eylemimiz etkendir. Ama araba yıkandı dediğimizde yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Yıkanan kim? Sorumuzu soralım. Araba özne. Aslında bu özne gerçek özne mi? Yani yıkanma eylemini gerçekten araba kendi kendine mi gerçekleştirmiş? Hayır değil mi? Biz buna ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Bu araba yıkanma işini kendi kendine gerçekleştirmediği için aslında nesne olması gereken bir kelime özne göreviyle kullanıldığı için biz buna ne diyoruz? Edilgen diyoruz. Edilgen bir fiildir. Ne demiştik yukarıda? Edilgen fiiller L ya da N seslerinden birini alır demişti. Bak yıkadı, yıkandı. Bakın N sesini almış. Diğer örneğe bakalım. Kardeşim yeni aldığımız vazoyu kırdı. Kırdı yüklem. Kıran kim? Kardeşim. Değil mi? Özne. Kardeşim neyi kırdı? Yeni aldığımız vazoyu kırdı. Bu da nesne. Bu kırma eylemini gerçekten ger- kardeşim gerçekleştirdiği için bu nedir? Etken bir fiildir. Yeni aldığımız vazo kırıldı. Kırıldı yüklem. Kırılan ne? Yeni aldığımız vazo. Değil mi? Bakın öznenin sorusuna cevap veren sözcüğümüz, sözcük grubumuz yeni aldığımız vazo. Ama kırılma işini yeni aldığımız vazo kendi kendine gerçekleştirmemiş. Aslında nesne olması gereken değil mi? Yukarıdaki örnekte nesneydi. Nesne olması gereken bir sözcük grubu burada ne göreviyle kullanılmış? Özne göreviyle kullanılmış. Biz buna ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Bu eylemimizde nedir? Edilgendir. Çünkü eylemi yapan gerçek bir öznemiz yoktur. Edilgen fiiller L ya da N sesini alır demiştik. Bakın burada ne almış? Kırdı, kırıldı. L sesi getirilerek edilgen bir fiil yapılmış. Burada bir uyarımız var sevgili öğrenciler. Etken fiiller, etken fiiller yani gerçek öznesi olan fiiller geçişli veya geçişsiz olabilir. Nesnesine göre fiil çatılarında. Edilgen fiiller ise daima geçişsizdir. Yani siz bir yerde edilgen bir fiil varsa, yani nesne e, aslında sözlü öznesi olan, gerçek öznesi olmayan edilgen bir fiil varsa o fiil geçişsiz bir fiil kabul ediliyor. Sana sözlerin en güzelini söyledim. Söyledim. Yüklem. Söyleyen kim? Ben. Nedir bu sevgili öğrenciler? Ben söyleme eylemini gerçekleştiren kişiyim, değil mi? Bu etken bir fiildir öznesine göre. Ben neyi söyledim? Sözlerin en güzelini söyledim. Bu da nedir? Nesnedir. Bu nesneyi cümle içerisinde bulamasak bile cümlenin önüne neyi getirir sevgili öğrenciler? Onu söyledim deriz, değil mi? Onu kelimesini de alabiliyor. Bu nedir? Geçişlidir, değil mi?
Bu cümleyle ilgili bir soru çıksa karşınıza öznesine göre etken bir fiil, nesnesine göre geçişli bir fiil diyeceğiz. Sonunda köye ulaşmıştık. Ulaşmıştık yüklem. Ulaşan kim? Biz. Değil mi? Bakın biz köye ulaşma eylemini gerçekleştiren kişiyiz değil mi? Gerçek bir öznemiz var. Öznesine göre bu fiilimiz etken bir fiildir. Biz ne ulaşmıştık? Biz neyi ulaşmıştık? Biz kimi ulaşmıştık? Bakın nesne, nesne çıkmıyor. Peki nesne olmayabilir cümle içerisinde. Onu kelimesini alabiliyor mu? Onu ulaşmıştık. Alamıyor. Alamadığı için de bu nedir sevgili öğrenciler? Geçişsizdir. Geçişsiz bir eylemdir. Yani öznesine göre etkendir, nesnesine göre geçişsiz bir eylemdir. Bilgisayar iki günde onarıldı. Onarıldı yüklem. Onarılan ne? Bakın bilgisayar. Bu özne. Ama nasıl bir özne sevgili öğrenciler? Onarılma işini bilgisayar kendi kendine mi yapıyor? Hayır, aslında nesne olması gereken, yani eylemden etkilenen varlık burada özne göreviyle kullanılmış. Biz buna ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Bu da nedir sevgili öğrenciler? Sözde özne olduğu için öznesine göre edilgen bir fiildir. Nesnesine göre edilgen fiiller geçişsiz kabul edilir. Geçişsizdir sevgili öğrenciler. Güneş ışıkları ufuktan görün, ufukta göründü. Göründü yüklem. Görünen ne? Güneş ufukları özne. Güneş ışıkları özne. Ama nedir sevgili öğrenciler? Sözde öznedir. Bu sözde özne olduğu için öznesine göre edilgendir. Edilgen fiillerde nesnesine göre geçişsizdir. Bakın edilgen fiiller L ya da N seslerinden birini alır sevgili öğrenciler. Size bir sorum var sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cümlelerden hangisi etken geçişsiz bir cümledir? A. Araba bir güzel yıkandı. B. Çocuk erkenden uyudu. C. Yemekten önce ellerini yıkadı. D. Törende isimlerimiz tek tek okundu. Sorunun cevabını videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak yeni hazırlayacağımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.